Kes ağlamayı da anlat. Nasıl böyle bir şey yaptın?
Bir köşede biraz param olsun istedim baba. Hayat bu. Ne olur ne olmaz. Bir güvencem olsun istedim. Ne yapsaydım yani? Bir şırfıntının peşinden evini terk eden kocama mı güvenseydim?
Bana da mı güvenmedin ha? Ne dedim ben sana Ali Kemal gittiğinde? Sen benim gelinim değil, kızımsın demedim mi?
Ya baba.
Demek ki bana da güvenmedin. Senin yedi sülalene senelerdir ben bakıyorum be ben. Bir gün bir kuruşu mu esirgedim? Anandan kardeşinden para esirgedim mi bugüne kadar? Trilyonluk servetin içinde yaşıyorsun, gözün hala mı doymadı be? Şimdi söyle. 223 milyar öyle 3 kuruş 3 kuruş birikmez. Nereden buldun?
Biriktirdim işte.
Nasıl?
Verdiğimiz harçlıklardan.
Gelin hanım, ben Evliyaoğlu servetinin sahibiyim. Bu servet bana gökten inmedi. Ben çok iyi hesap bilirim. Öyle ev harçlığından bu para birikmez. Şimdi doğruyu söyle bana.
Kızların okul parasını biraz fazla söyledim.
Ne kadar fazla?
12 milyardı. Ben
20 dedin. Başka?
kurs paralarını da biraz fazla.
Yazıklar olsun sana. Çocuklarını mı kullandın yani?
Onlar için yaptım baba. Allah muhafaza. Yarın öbür gün size bir şey olsa ne olur bizim halimiz? Ali Kemal yine...
Ne olacak bana bir şey olursa? Kenara koyduğun 223 milyar mı kurtaracak seni ha? İnsanda biraz şeref, haysiyet olur.
Ama baba...
Şerefli bir kadın olsaydın, karşıma çıkardın. Baba, ben çalışıp kazanmak istiyorum. Her bir kuruşunu da bir kenara koymak istiyorum derdin. Yazıklar olsun sana be. Yazıklar olsun.